Kayseri Stoksuz e-Ticaret Semineri birazdan başlıyor.
O büyümeyle de böyle devam ediyoruz. Şükür inşallah devamını da bu şekilde getirmeyi düşünüyoruz. Genel merkezimiz hala Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta devam ediyor. Çalışmalarımız orada sürüyor. 1,5 yıl önce itibariyle de ilk yurt dışı çıkışımızı gerçekleştirdik. Londra üzerinden yine bu dinleyeceğiniz sistemin aynısını İngiltere'de de kurduk. Forney markasıyla.